Motorlu Kampçı'dan herkese selam. Bugün yeni motorumuzla Şile'ye geldik. Gülcan da şurada, kenarda. CF Moto 650 MT yeni motorumuz. Dominar'dan sonra biraz hacim arttırdık. Biraz daha büyük bir motora geçmek istedik. Tercihimizi bundan yana kullandık. Motoru 0 kilometre aldım diyebilirim. Yani 400 kilometredeydi aldığımda. Şu anda 1000, bugün rodaj bakımı yapıldı. Bakalım kaç kilometredeymiş. Daha 1011 kilometrede. O yüzden bu videoya inceleme demiyorum. Sadece ilk izlenim olarak şöyle kısaca bir 500-600 kilometre kullandım. Ondan bahsedeceğim. Ya kısaca şunu söyleyeyim. Dominar'dan sonra bu motor tabii çok fark var arada. Fren, gidiş, işte viraj falan baktığımız zaman çok fark var gerçekten. Onu hissediyorsunuz. 650 cc çift silindir 60 beygir motor. Ağırlığı da Dominar'dan bir tık fazla. Çok aşırı bir ağırlığı da yok. Şöyle önde çift disk freni var. Ayarlanabilir bir ters amortisör var önde. Arkada da şöyle bir amortisörü var. Sanırım onda da bir ayar falan var. Oraya hiç dokunmadım ama. Aldığım gibi şu anda. Üstünde Pirelli Angel GT lastikler geliyor. Şu ikili yan çanta seti geliyor. Oldukça güzel. Yaklaşık 20 bin liraya falan mal olur yani bunu sonradan taktırmak. Şöyle oldukça güzel sağlam bir koruma demiri geliyor. Bu demir benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bayağı geniş. Ben böyle seviyorum geniş olmasını. Aldığımda şu elcik korumalar vardı üstünde. Bunlar da ledli sinyalli ama bağlatmadım. Bir önceki sahibi de bağlatmamış. Şimdilik öyle duruyor. Çok da önemli değil. Yani bir de şu telefon tutucuyu taktım şuraya. Nucrotec'in. Performansı oldukça tatminkar. Özellikle Dominar'dan sonra benim gibi düşük CC'den 400 CC'den geçmek isteyenler için hani arada ciddi fark var. O açıdan güzel. Frenleri de çok hoşuma gitti. Özellikle yani önde çift diskin olması hakikaten o ısırma hissi falan çok güzel. Jejua'nın kaliperleri var önde. Üst fren merkezi de aynı şekilde. Şöyle şuradan da aynen gözüküyor. Motor biraz kirli çünkü İstanbul'da bildiğin çamur yağıyor. Yani daha yeni yıkadım, temizledim ama buraya gelene kadar yine kirlendi maalesef. Ya bildiğin çamur yağıyor 2 gündür İstanbul'da. Yakıt tüketimi tabii biraz fazla Dominar'a göre. Ortalama şöyle söyleyebilirim. Çok net. Şehir içinde 6 litrenin altına düşmek zor. Bu şehir içinden kastım gerçekten hani şehir içi trafik vesaire. İşte %50 E5 akıcı trafik, %50 de sıkışık trafik olarak düşünebilirsiniz. 6 litrenin altına düşmek zor. Performans kullanımda 7 litreyi vesaire geçebilirsiniz. Ama bu Bahsettiğim çok ciddi performanslı kullanımda. Biz bugün burada biraz, bilenler bilir, Darlık, Şile, Teke buralardayız. Oldukça güzel asfaltı olan, virajlı yolları olan bir yer. Bayağı bir sıkıştırdım. 6.4 litre gösteriyor şu anda ortalama. Ama şunu da söyleyeyim, uzun yolda 120-130 giderken, hatta 140 km hızla bile giderken ortalama 5 litre civarlarında gezmek mümkün. Anlık yakıt tüketimi de gösteriyor zaten göstergesi. Ortalamayı da gösteriyor. Şöyle bakalım. Göstergesi epey güzel. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Şöyle eko modu var. Spor modu var. Şöyle hangi verileri işte burada opsiyonel bir, opsiyon 1 diyor. Mesela burada trip 1, trip 2 veya odometre, toplam kilometreyi görebiliyorsunuz. Veyahut da akü voltajı, anlık yakıt tüketimi, sürüş zamanı, toplam sürüş süresi, ortalama yakıt tüketimi 1-2 ve genel yakıt tüketimi, hız, ortalama hız falan, bunları görebiliyorsunuz. Bunlar güzel. Şuradan cep telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Telefon çaldığı zaman uyarı falan veriyor ama navigasyon yansıtma yok. Onun için ekstradan bir T-Box denen bir alet varmış. Onu almak gerekiyor sanırım. Ben düşünmüyorum, ihtiyacım yok. Şöyle akü voltajı, soğutma suyu sıcaklığı, servis durumu falan. Bir sonraki servise bu kadar kaldı diyor. İşte herhangi bir arıza vesaire varsa buradan söylüyor. Göstergesi güzel, havalı yani. Şu moddan moda geçiş, işte bir ayarlar falan olması güzel. Yalnız şöyle bir şey var. Şu göstergeyi kontrol ettiğimiz kütük orijinal kütüğün haricinde bir parça. Sürüş esnasında ekranda herhangi bir şey yapmak zor. Gerçi çok da ihtiyacı olmuyor ama çünkü biraz uzak kalıyor. Şöyle bir de elinde eldiven olduğunu düşünürsen bu parçanın üzerinde değil, ekstradan bir parça yapmışlar buraya. Güzel, hani kontrolleri falan kolay, basit ama dediğim gibi biraz uzakta kalıyor. O yüzden sürüş esnasında oynamak zor. Durduğun zaman artık ne yapacaksan yapacaksın. Şöyle bir de sesini de dinleteyim. Motorun tatlı bir sesi var. Egzoz pek gürültülü olmasa da Dominar'daki gibi patlatıyor. Bayağı patlatıyor egzoz. Şöyle bir ufaktan şunlar biraz zırıltı yapıyor ya. Bu zırıltı sesi geliyorsa şunlardan geliyordur. Yani motorun kendisinden gelmiyor. Şuradan bir ses geliyordu motoru aldığımda. Yaklaşık bir yarım saat uğraştım. Şu ekranı söktüm, şunları söktüm. Diplerine şöyle ufak conta attım. Tekrar monteledim. Sesi kestim tamamen oradan. Ama şunlardan bir ses geliyor. Şöyle egzozu dinleyelim.
Sesi de güzel yani. Hoş, çift silindir. Ama buna bir egzoz falan takılırsa bence hiç hoş olmaz sesi. Çünkü MT-07 veya işte bu 450 SR gibi crossplane crank olmadığı için çok gürültülü, çirkin bir ses çıkartır diye tahmin ediyorum. Böyle çok güzel, böyle çok tatlı. Şimdilik ilk izlenimlerim bunlardı. İlerleyen süreçte daha düzgün, detaylı bir inceleme videosu çekeceğim zaten. Daha alalı 500-600 kilometre olduğu için çok aşırı bir deneyimim yok. O yüzden çok böyle ahkam kesmek istemiyorum. Genel olarak hoşuma gitti. Beğenmediğim bir özelliği var mı? Şu an için yok. İlerleyen süreçte olursa zaten artısı eksisi detaylı şekilde konuşuruz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir like atıp bir de abone olursanız süper olur. Teşekkürler.